Hocam, KUR'AN-I KERİM'DE talak kaç kısma bölünmektedir?
Evet, Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. KUR'AN-I KERİM'DE talak üçe bölünmektedir. Talak-ı rec'iyye var. Talak-ı baine beynunetü's suğra var. Talak-ı baine beynunetül kübra var. Bunu Bakara suresinde de geçer. Talak suresinde de serdedilir. Talak-ı rec'iyye ne demek? Adam kendi ailesini bırakır, bir talakla boşuyor. İddede olduğu müddetçe onu döndürebilir. Ben seni dönderdim, ailem olarak yine geri aldım diyebilir. Bu kadın rec'iye talakla bir talak gidiyor, iki talak kaldı. Yine hanımlığa devam eder. Dolayısıyla bu talak bir nikah daha istenilmez, bir idde daha istenilmez, bir mihir daha istenilmez. Eski gibi hiç bir şeye ihtiyacı yoktur. Sırf raca'tu dönderdim dese yeterlidir. Bayinetu beynetu suğra ise adam karısını bir talakla veya iki talakla boşamış, idde de bitirmiş, hele geri çevirmemiş. Mesela bir talakla boşadı, kadın iddeyi bitirdi, üç kere hayze girdi çıktı. Adam hele de karısını geri döndürmemişse bu kadın bainetun beynunete suğra olur. Yani artık onun ailesi sayılmaz. Kadının rızasını almadan, yeni bir nikah kılmadan, yeni mehir vermeden, yeni şahitler yapmadan kadını geri çeviremez, alamaz, kadın yapamaz. Yani kadın idde bittikten sonra bayinetü suğra olur. Başkalarla evlenmeye ihtiyacı yoktur. Eğer rızası varsa, isteği varsa kadının eski kocaya dönebilir ve yeni bir nikah, yeni bir mihirle dönme imkanı olur. Bir de bayinetül beynetül kubra ise bu son mermidir. Adam karısını üç talakla boşamış. Ya da her hayz, her hayze giren kadın bir talakla boşar. Ayda bir diyelim. Her kurun başında bir kere boşar. Kadın üç talakla boşadığı anda iddesi de biterse üç talak gittiğinden dolayı artık bu en son mermi, en son safhaya gelmiştir. Bu kadın bu erkekle evlenemez. Razı olsa da evlenemez. Nasıl evlenebilir? KUR'AN-I KERİM Bakara suresinde hatta tenkiha zevcen gayrehu, başka bir erkekle gider evlenir.
Başka bir yuva kurar. Seneler sonra, aylar sonra artık ne kadar o ikinci evliliğini devam ederse, ikinci evlilik bozulduktan sonra o zaman eski kocaya dönebilir. Bu da en son, çünkü son üç talakla boşamıştır. Bunu da yeri gelirken söyleyelim. Hülle yapmak caiz değildir. Mesela hülle ne demektir? Adam karısını üç talakla boşuyor. Birisinin yerine nauzubillah kadınla erkek bir gece yatar başka birisi. Hemen boşuyorlar. Sonra eski kocayla nikahlandırmak. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam bu nikahta razı olan, bu işe razı olanlara lanet etmiştir. Lanetullahi ale teysil müstaar. Yani buna teke diyorlar. Kiralanmış teke lanet olsun. Bir gece bir kadınla yatar. Buna Türkçesi hülle diyorlar. Buna Kürtçesi caşul kazi diyorlar. Arapçası teysül müstaar diyorlar. Bir gece yatar sonra sabahleyin bırakır. İslam'da böyle bir şey yoktur. Bu İslam'a iftiradır. Selim fıtrata terstir. Bu kadar ifade edebilirim. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.